Yavaş yavaş eve git.
Ananı sikeyim.
Yani amına koyayım senin ya.
İyiyiz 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 iyiyiz. Ah.
Ya iyiyiz diyor bir de, amını sikeyim seni Rıza Tezek ya. Allah belanı versin. Geber amına koyayım ya.
İcraat yok abi.
Yapıyordu da bir şeyler abi diyor. Ben mal oldum diyor ya. E vay salak.
Vay bana bak.
Vay salak dedim.
Bunu deyince de ya abi ne alakası var ya? Ben yapıyordum yapamıyor abi der böyle.
Kime dedin abi bunu? Bana mı?
Tahsin'den bahsediyor.
Abi Tahsin yapmacık bir herif. Ama kardeşim ya benim. Çok seviyorum adamı.
Sol tarafınızda kalacak otoparkın en üst katındayım.
Tahsin iniyoruz buradan. Yayan devam.
Emin misin abi?
Ne?
Gidemeyiz emin misin?
Gideriz oğlum niye? Ananı sikeyim.
Dur. Evren abi pert oldu.
Pert oldu, ne yaptı?
Atladı ya. Ben de bunun maymuncuk yok.
Geçtim lan nasıl?
Metro çıkışında patlama.
Yapacağız. Birlikte yapacağız.
Başaramadım hadi bırak beni. Başaramadım.
Canberk, Canberk.
Başaracağız Neyi başaramadım?
Jackie İstanbul'daymış, telsize bağlandı. Hazır mısın? Çok kısa konuşacak ama.
<laughs> Jackie.
Kanun deme artık, sikeceğim kafanı şimdi.
Neredesin Jackie?
Ananı sikerim seni, kapat lan çocuğu.
Diyorum ben buradan.
Hayır hayır Canberk.
Biri verir çağırın. Kerim abi Meri verir çağırın.
Meri verir çağırın, Meri verir. Polisler Meri verir.
Jackie gelmezse intihar ederim.
Oğlum uçağa atlayacakmış, tamam tamam. Uçağa atlayacak Canberk, tamam. Sakince abi,
Bırakıyorum ama intihar etmeyeceksin.
Ne zaman atladı uçağa? Kasım ayından beridir.
Abi atlamış.
Zamanında annenle bitirdim ilişkimi.
Bak bak. Orası öyle. Ve Rambo Kan e, Fenerbahçe tarafında.
Amına kodum oğlu.
Rambo Kan içerisinde iki üç arkadaşla beraber dışarıdaki polis memurları çatışmaya girdi. Polis tarafında iki araç bir motor var. Karşı tarafta Zafer, Alp ve Deniz. İç tarafta ise Rambo, Evren.
Aldılar ya orada.
He, orada ben üç gördüm. Senin taraftan da ikiydi galiba.
yüz kişi vurduk abi. Oğlum ne ikisi, amıma koydular, delik deşik ettiler.
Harbi mi? Ben üç gördüm benim tarafta. Biri galiba Sinan'dı ya da Savaş'tı.
Yukarını bir siktim yalnız.
Ama ben aşağıda en az böyle yedi sekiz kişi vardı diyorum ya.
Ben gördüm.
iki ve kırk vurduk abi.
O gözlüklü şapkayı nerede görsem tanırım ben.
Hmm.
Evine yolla. Ya dedim ki yukarın dedim, Allah aşkına oynama bu oyunu. Siktir git dedim. Harbiden yere düştü bir anda. <laughs>
Başarılıydı abi.
Abi Allah yolundayız abi.
E, bak ben kimin evine girerim biliyor musun? Bir Allah'a inanmayan, iki zındıklar var ya.
Oo. Oo.
Onların evine girerim abi.
Oo.
Kimse kusura bakmasın. Yanlış mıyım Celal abi, girmeyeyim mi yani?
Gir abi, gir.
Abi sen Allah mısın karar veriyorsun?
Tövbe aşağı, tövbe aşağı.
Tövbe yarabbim ya.
Tövbe aşağı abi.
Tövbe yarabbim tövbe. Tövbe. Allah Allah.
Tövbe.
Tövbe yarabbim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Geçer abi, niye geçmesin ya?
Hmm. Ki burada nereden çıkacağız? O da önemli.
Bu işte onu burası kaç burası kaçıncı abi? Aa, ne oldu size?
Dikkat et, dikkat et.
Ne yaptınız?
Sekti sekti.
Nasılsın?
İyiyim sen nasılsın?
İyiyim artık.
Tahsin beni bir ittirsene.
Yani Rambo'yu orada mı?
Ee, geliyor şimdi Yiğit.
İttir ittir.
İttireyim Ha.
Ama bence o da çok bir şey Zarar şey yararı olmayacak, onu söyleyeyim.
Ama vurma.
Ay.
Ay.
Amına.
Yüzüm mahvoldu.
Amca kızı sana ittir diyor. Gel buraya gel.
Çalıştım ama. Özür dilerim, tamam.
Gel gel, bir tane hak ettin, gel buraya.
Hayır hayır, hak etmedim, hayır. Amanı siktim Rızası. Gel buraya gel.
Oh.
Tahsin.
Yüzüm çatıştı.
Görebiliyorum, iyi geldi.
Aa.
Bak dedim sana.
Beş.
Beş.
İslam'ın şartı beştir.
Anlaşıldı. Tamam tamam. Tamam. Rehineyle konuşmama izin verebilir misiniz?
Tabii buyurun, rehine sizin.
Teşekkür ederim.
Okay, can I leave now?
No, you can't leave right now. Are you okay? Do you need a doctor? Or...
Doğu Carcerway'den tekrar sağ.
Metinleri kıramamışlar, temiz mücevher.
Devam edelim.
İyi misin?
Değilim.
Kısaca <clears throat> ara sokaklardan devam ediyorlar.
Evet, hoşça kalın. Rızacım.
İyi misiniz?
Rızacım.
Biz mahsur kaldık ya.
Ama yok, seslersiniz nerede?
Ne, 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 ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Ananı sikeyim.
O nerede?
Allah belanı versin ya.
Neredeyiz? Geliyoruz çıkışa.
Sen kaç. Kaç. Aa, çok terbiyesizsiniz. Aa!
Öldü.
Diyorum.
Kontrol edelim.
Amıma koydun amıma. Orospu çocukları.
Ya amacım oydu zaten.
Terbiyesiz.
Dur bir. Bir dakika bitim.
Değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Evet evet yedi yüz elli yok.
Tamam. Gel bakalım Gabriel.
Ha, hazır mıyız?
Bu şeyin Patron.
Bekle.
Dur. Değiliz hazır.
Hazırız.
Bu ne?
İğne.
Telefonun var mı içeride kullanabilecek?
Ne yapıyorsun Can?
Yok.
Dur vereyim.
Yine.
Kolay gelsin.
Ay.
Sıyırayım mı pantolonu?
Tamam.
Yapıyorum yine. Dikkat et kendine.
Tamamdır.
Umarım sen de Can gibi yapmazsın.
Adios.
on dolar daha çektiniz. Çok güzel.
Aa, nasıl ya? On dolardan bir şey olmaz. Onu çok fazla dert edeceğini düşünmüyorum.
Tamam.